Hatice, haklıydın. Oğlunu eve girip beşiğinden ben aldım. Ben aldım onu.
Hatice dur dedim sana.
Ona her şeyi anlattım. Anlattım ama bana inanmadı. Bak oğlunu ben aldım ama Kamuran gelip onu benden aldı. Kamuran mı? Bu Rıza var ya, bu Rıza'yla ikisi aldılar. Oğlun Kamuran da Fatma.
Ya Hatice.
Hatice ne diyorsun sen kızım? Delirdin mi? Kamuran öldü. Ömer vurdu ya onu.
Ölmemiş. Ölmemiş, gözümle gördüm. Ona sorun. O her şeyi biliyor. Bana gerçeği soruyordun ya Fatma. İşte sana gerçek. Ne yapmaya çalışıyorsun sen Allah aşkına? Hiçbiriniz bana inanmıyorsunuz değil mi? İnanmıyorsunuz bana.
Ya Hatice, herkesin kendine göre derdi var. Niye meşgul ediyor insanları?
Bak bana inanmıyorsunuz ama ben doğruyu söylüyorum. Bak oğlun Salih o adamın elinde. Ve sizin bir şeyler yapmanız lazım.
Yenge, yenge bir sakin ol ya. Yenge. Yenge. Ben sana ne dedim? Hı? Kimse sana inanmayacak demedim mi ha? Bir de ortalıklarda deli yerine koyuyorsun kendini. Hı?
Er geç anlayacaklar doğruyu dediğimi. O zaman ne halt edeceksin? Ha?
Dün geceden beri kendinde değil, ne olur onun kusuruna bakmayın. Size rahatsız ettik.
Rıza!
Lan! Ne yapıyorsun lan sen?
Yalancı. Siz yaptınız değil mi? Hemen şimdi Kamuran'la görüşeceğim.
Olmaz dedim sana.
Hemen dedim, Kamuran'ı ara dedim. Bak yoksa Hatice'nin delirmediğini, söylediği her şeyin doğru olduğunu koşar söylerim Bayram'a.
Ah Şerife ah. Yine neler çeviriyorsun?
Ya dedikleri doğruysa?
Sen de mi kızım? Aa, saçmalıyor işte Kamuran diyor. Adam öleli aylar oldu Fatma. Ay yazık. Bebeğini düşürdü ya. Aklını yitirmiş garip.
Tamamdır.
Bu ne şimdi?
Ayşe şimdi bu benim bir sosyal paylaşım sitesindeki hesabım. Benim burada yüzlerce takipçim var. Şimdi bu kayıp ilanını verdim ben buraya. Artık bir gören duyan olursa inşallah bebeği bulacağız.
İnşallah.
Mustafa abi ustam gönderdi.
Eyvallah koçum, sağ ol. İlanlar çıkmış. Şimdi birazdan bunları sağa sola astık mı? Tamamdır bu iş Ayşe.
İnşallah.
Ay Esma! Ay, seni gördüğüme çok sevindim.
Abla ne oldu sana böyle? Bayram şekeri gibi olmuşsun.
Ya sen şimdi boş ver beni. Ay iyi ki geldin Esma ya. E sen ne arıyorsun burada? Niye bizim eve gitmedin?
Gittim, gittim de sen evde yoksun ki, ev kapı duvar. Ben de Necipcan'ı çok özlediydim, buraya geldim.
Kapat kapıyı. İçeri geçelim. Dışarısı çok tehlikeli.
Ne oluyor abla, sen iyi misin?
Ya sorma ya. Yandık biz yandık. Başımıza neler geldi.
Ne oldu abla?
Kız daha ne olsun? Kamuran ortaya çıktı ya.
Ne? Aba.
Geldiğinde oldukça kötüydü. Şimdi biraz toparladı.
Peki neden böyle olmuş?
Kocası. Evlenmeden önce gayet düzgün, sıcak ve sevgi dolu bir adammış. Ama evlendikten sonra tamamen değişmiş.
Nasıl yani?
Giderek artan güvensizlikler, aşırı kıskançlık ve baskı. Bir de üstüne hamile kalınca bu evlilik içinden çıkılmaz bir hal almış.
Hamile mi?
Hı hı.
Çocuk nasıl düşmüş peki? Kocası.
Fiziksel bir şiddet değil. Yaşadığı psikolojik baskı düşmesine neden olmuş.
Onunla konuşabilir miyim peki?
Tabii, buyurun.
Zeynep, nasılsın?
Fatma?
Bayram.
Ne yapıyorsun burada Fatma?
Bir umut. Belki de Hatice'nin dedikleri doğrudur Bayram.
Fatma, onun dedikleri doğru değil. Hatice iyi değil. Çocuğunu düşürdüğünden beri Hatice hiç iyi değil.
Ya sen niye buradasın? İçim çok yanıyor benim. Bulduğum her umuda tutunmak istiyorum. Kim bilir oğlum ne halde, nerede şimdi?